Evet, şu an Erfelek Özel İdare ekipleriyle birlikte Avlosökü köyündeyiz. Şu an gördüğünüz gibi bir kepçemiz yol açma çalışması esnasında şarampole yattı. Ee, biz de şu an buradayız. İnşallah e, şarampole yatan kepçeyi kurtaracak özel idare ekipleri, daha sonra yollardaki e, kar açma çalışması devam edecek. Evet müdürüm, şu an Özel İdare Müdürü, Erfelek İlçe Özel İdare Müdürü Erol Balcı ile birlikteyiz. Müdürüm, Avlosökü köyündeyiz biz şu an.
Evet, Avlusökü köyünde iki yaşlı e, vatandaşımız var. E, onlar mahsur kalmış. Onları kurtarmaya gidiyoruz. Kaymakamımızın önderliğinde. Kaymakamımız önden devam ediyor. Biz de şu anda kepçemizi görüyorsunuz. E, kar açma faaliyeti esnasında e, şarampole e, doğru gitti. Onu kurtarıp e, çalışmalarımıza devam edeceğiz. Allah nasip ederse e, kar kalınlığı bayağı bir yüksek.
Bir buçuk metrenin üzerinde şu an değil mi müdürüm?
Bir buçuk metrenin üzerinde gördüğünüz gibi e, inşallah vatandaşlarımızı mağdur etmeden bu rahmeti de hep beraber e, göğüs göğüse inşallah halledeceğiz.
Kolay gelsin müdürüm.
Sağ olun.
Evet, gördüğünüz gibi şu an kepçe şarampole yan yattı. Özel idare ekipleri de kepçeyi saplandığı yerden kurtarmak için şu an çalışmalarına devam ediyor. Evet, Avlosökü köyündeyiz biz şu an. Gelişmeleri an ve an sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, bu arada Özel İdare Müdürümüzle birlikte şu an aracımız e, ne yazık ki daha fazla yola devam edemedi. Yürüyerek şu an e, bölgeye gidiyoruz müdürümle. Gecesini gündüzüne katmadan Erfelek Kaymakamlığı Özel İdare ekipleri gördüğünüz gibi çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor müdürüm.
Evet, evet. Hava şu an bir yağıyor.
Şu an tip tipi yağıyor.
Hava bayağı bir soğuk.
Evet.
Eksi dört derecelerde, üç derecelerde var sanırsam.
Evet.
Kaymakamımız da hemen aşağı tarafta, yürüyerek o tarafa doğru gidiyoruz.
Evet.
Bizim aracımız geride kaldı. Hasta ve yaşlı olan ailelerimize Allah izin ederse yetişeceğiz.
Yetişeceğiz, ulaşacağız. Ve şu an kar bayağı var müdürüm burada.
Gereğini yapacağız inşallah.
Şöyle kamerayı ben bir ön tarafa alayım. Evet, yine yanımızda. Kameramızın ışığını da aldık. Müdürüm az önce bahsetti. Gerçekten. Belki müdürüm şu an eksi on derece.
Belki de hissedilen soğukluk o derecede olabilir.
Evet. Eksi on. Evet. Evet, şu an yine graydarlar yol açma çalışmalarına devam ediyorlar. Şimdi biz şuradan bir geçelim müdürümle birlikte.
Devletimiz tüm imkanlarıyla gördüğünüz gibi çalışmalarına aralıksız devam ediyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar kolay gelsin. Nasıl durumlar?
Durumlar yol açtık müdürüm. Ee, jandarma ekipler aşağı indi. Beklemedeyiz.
Rabbim kolaylıklar versin.
Sağ olun müdürüm.
Ayağınıza taş değmesin inşallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Evet, Erfelek Güncel Haber olarak biz de şu an Avlosökü köyündeyiz. Müdürüm neredeymiş? Biraz yukarıda mı?
Biraz yukarıda e, devam ediyoruz.
Evet. Evet, yine köy sakinlerinden bir ablamız da bize yardımcı oluyor.
Yardımcı oluyor.
Şimdi hasta olan vatandaşımıza inşallah ulaşacağız.
İnşallah.
Evet, gördüğünüz gibi şu an hasta vatandaşlarımıza ulaşmak için açılan patika kar yoldayız. Burası şu an bir buçuk metre var müdürüm.
Var var.
Şu an bir buçuk metre var. Şimdi
Yaşlı vatandaşlarımıza birazdan uğraşacağız.
Avlosökü Göçük Mahallesi değil mi bura? Nedim Aslan. Hasta vatandaşımızın ismi Nedim Aslan ama dediğim gibi zor şartlarda şu an ilerliyoruz. Evet müdürüm.
Evet, hasta yaşlı olan vatandaşlarımıza ulaşmak üzereyiz. Avlusökü
Göçük Mahallesi.
Göçük Mahallesi.
Müdürüm ben burada
Kar kalınlığı bir buçuk metre.
bir buçuk metre rahat var şu an. Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi bakın şu an karşıda bulunan ev tamamen karlar altında kalmış bir durumda. Şu an vatandaşımızın evine ulaştık. İlçe kaymakamımız da şu an evde. Evet, şu an evimize ulaştık. İlçe kaymakamı Sayın Burak Bozkurt Gürses'le birlikteyiz. Sayın Kaymakamım kolay gelsin öncelikle.
Teşekkür ediyorum Erkan Bey. Sağ olun.
Yorucu bir yolculuk geçti bizim için.
Evet, e, ilçemizde birkaç gündür etkili bir kar yağışı kendini gösteriyor. Biz de e, Avlasi köyümüzde e, iki vatandaşımız, bir amcamızla teyzemizin e, yardım e, talebine binaen geldik. Burada e, kar yağışı hakikaten çok etkili. E, onların e, bu şartlarda burada kalmasına gönlümüzde razı olmadı. Ee, inşallah onlara ilçemizde misafir edeceğiz. Onlar e, bizim nihayetinde e, misafirlerimiz, biz de onların evlatlarıyız. E, biraz zor oldu gelmesi, bir yandan yol e, açma çalışmaları e, yapıldı özel idare ekiplerimiz tarafından. E, bu çalışmalar sırasında e, arkadaşlarımız küçük bir kaza atlattı ama çok şükür herhangi bir arkadaşımıza bir zarar gelmedi. E, tabii buraya da ulaşması biraz zor oldu ama o olsun değer, onların e, duası bizim için yeterli. Açmış durumda dışarıda kar. Sizi misafir edeceğiz ilçede.
Bu gece nereye?
Kısmet. Size e, yer çok.
E, sokakta yatamayız ki. <laughs> Ee, şeyde çekiyor.
O, sizi sokakta bırakmayız. Siz
Teyzeciğim geçmiş olsun. Nasılsın, iyi misin?
Çok sağ olun. İyiyiz Allah'a şükür.
Bak görüyorsun, devletimiz tüm imkanlarıyla birlikte bugün sizi buraya almaya geldi. İlçe kaymakamımızla birlikte ne söylemek istersin?
Şimdi ne söyleyeyim ki, bir şey bilmiyorum ki.
Nasıl?
Teşekkür ederiz çok çok.
Geçmiş olsun tekrardan.
Çok sağ olun.
Alo. İstediğiniz kadar bizim misafirimiz olabilirsiniz.
Allah. Aha.
İstediğiniz kadar bizim misafirimiz olabilirsiniz.
Oğlum biz zaten biz hacıyız.
He?
<laughs> Ama şeyde maskelerimiz de çantalara karıştı.
He?
Sabah alırım abi.
Tamam.
Evet, şu an teyzemizi Erfelek ilçemize götürmek üzere. Gördüğünüz gibi ilçe kaymakamımızın nezdinde şu an teyzemizi bulunduğu evinden aldık.
Tut sen benden.
Şu an ilçe merkezine doğru gidiyoruz. Jandarma komutanımız da eşlik ediyor şu an.
Sen tut bize. Sen rahat. Arkadaşlar şimdi sağ olsunlar bize bir yol yapmışlar. Buraya bir He?
Hep mi yürüyeceğiz?
Evet, evle mesafesi yola yaklaşık olarak iki yüz metre bir uzaklık var. Şu an e, köyde mağdur olan vatandaşımızı araca bindirerek Erfelek ilçemize e, götürüyor ilçe kaymakamı Sayın Burak Bozkurt Gülses.
Yardım et teyze.
Erfelek Güncel Haber olarak biz de bugün buradayız.
Amca da geldi mi? Gel amca arabaya bin. Tamam sen.
Evet. Hasta vatandaşımız da şu an jandarma otosuna bindiriliyor.
Babanız var mı? Yok. Gel amca. Kaldırın bacağını. Müdürüm onu arkaya koyun olmuş.
Hadi bismillah.
Hadi.
Kafanı vurma.
Kafana
Tamam, kafaya dikkat et. Kafayı çarpma. Tamam. Tamam. Peki bakalım. Tamam mı? Tamam. Haydi bakalım.
Hepinizden Allah razı olsun.
Hadi Allah'a emanet olun. Dikkat edin, bir ihtiyaç olursa haberimiz olsun, tamam mı?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hadi, hadi Allah'a emanet olun. Erfelek Kaymakamı. Nasılsınız? Biz de iyiyiz. Şimdi e, amcamızla teyzemizi belediyemizin oteline misafir etmek üzere getirdik. E, yoğun bir kar yağışı var ilçemizde. E, köye de ulaşmak biraz zor oldu doğrusu. Yolda da ekiplerimizden e, bir aracımız küçük bir kaza atlattı. E, yani biraz geç geç varmak durumunda kaldık ama şu an e, çok şükür e, kalben e, rahat, rahat bir durumdayız. Onlar da e, iyi bir durumdalar. E, bir haber edelim dedik size de. Yine bir isteğiniz olursa bizden e, haber edersiniz. Biz ilgileniyoruz, hiç e, merak etmeyin. E, yani e, bir, bir e, isteğiniz olursa çekinmeyin lütfen. Tamam mı? E, gözünüz arka, gözünüz arkada kalmasın. Şu an Erfelek ilçe merkezindeyiz. Be, be, belediyemizin otelinde e, misafir e, edeceğiz. Tamam mı? Bu, bu aha. Aha. Ha öyle mi? Tamam, hiç merak etmeyin, hiç merak etmeyin. Amcamızla teyzemiz e, emin ellerde. Tamam.